Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir e, oyun oynayacağız. E, okçu oyuna devam ediyoruz. Arkadaşlar canım istedi, bunu çektim. <laughs> E, bugün sizlerle birlikte bir konuğumuzla oynayacağız. O da benim kardeşim. Konuşabilirsin kardeşim.
Evet arkadaşlar, abimin telefonunda abimle birlikte video çekeceğiz.
Hadi de ben seni yeneyim de gör.
Ben sana atacağım.
Ateş yanıyor. Beni öldürsene. Hayır. O bana değmez. Yandım. Arkadaşlar. Aa, öldü. Arkadaşlar bir turu ben kazandım.
Nasıl öldüm ya?
Öl. Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor? Hayır. Yes. Arkadaşlar kim?
Ya nasıl atıyorsun?
Arkadaşlar görüyorsunuz burada pro var. Aga. Ya.
Yes.
De benim kaç kalbim var gördün mü? Şu an çocuk yapmayı çok seviyor.
Ya bedavaya kalp aldı arkadaşlar ya. Bir sürü kalbi var.
Ya seni elektriklerim ha. Ya tek canın kaldı. Arkadaşlar son ölümü çok pis olacak. Yeah! Arkadaşlar şu e, Meleksu tek canı kalmıştı, ben kazandım.
Evet arkadaşlar, kaybettim.
Arkadaşlar yine saçma sapan reklamlar çıkıyor be. Geç.
Biz de o yüzden videoyu durduracağız.
Geçirdim. De bak ben şimdi oynuyorum. Kardeşim hesabı da var Meleksu.
Benim yerim kısmını ya kardeşim.
De, e, arkadaşlar.
Evet, Meleksu Acar diye benim de kanalım var. Kanalıma beklerim. Abone olmayı, like atmayı, bu kanala da diğer kanala da yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar Meleksu kanalı e, biraz e, noob. Hiç kimse abone olmuyor arkadaşlar.
Ben de abi <laughs> ama
Hayır. Bir daha oynayacağım ben o. Bak bir sürü param gitti arkadaşlar şu.
sonra ikimiz oynayalım, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar okçu okçu versus okçu yapacağım olmuş. Ok.
İlk baş önüne gelenleri bence.
Şu kılıçlılar tek atıyor. Ne bakıyor? Allah Allah. <laughs> Kolusunu şey yaptı arkadaşlar.
Çok zor hedef almak arkadaşlar.
Aa, ya arkadaşlar pro.
Yes, kazandı.
Arkadaşlar bilgisayardan video çekmek istiyorum da çekemiyorum. Ha sinirlerim. Aa, bu elde de bu elde Meleksu oynuyor arkadaşlar.
Abi hayır, ben senden oynarım.
Hayır oynayacağım, hayır.
Kaybederim.
Hayır oynayacağım. De bak ölme, koruma yap, koruma. Sen, sen ilk önce şunları vur. De de ha. Aferin.
Oha.
O Meleksu benden daha iyi şey hedef alıyor.
Evet arkadaşlar.
De. Ha o gelir. Tamam vur onları. Vur hep at at bunlar sana. Hayır ha. Of of of. Göbeğine geliyor dede. De bana ver. Arkadaşlar sıra oynuyorum.
Arkadaşlar ben
Ben harcayayım de.
Abi ben oynayayım.
Arkadaşlar şimdi e, Melek oynayamadı, sıra bende. Arkadaşlar e, like atmanızı bekliyorum lütfen. Canım istedi arkadaşlar bu video.
Videoyu bekleriz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ah. Arkadaşlar Meleksu'yla videonun devamı için sizlerle bir like istiyorum. Çok kolay değil mi? Hayır bir like.
Aslında potansiyel
E, e, hayır, iki like de.
İki like bekliyoruz.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar bakıyorum. Of.
Uf. <laughs>
Kafa sallayacağım arkadaşlar bak. Like'larınız için saldırın.
Arkadaşlar için hedef al.
Bıçak.
Uf.
Arkadaşlar yirmi bir abone hareket ettiremedim. Ben anlamadım bu iş. Hayır.
elli like'da yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, Melekşe söylemiştim.
Ve Hello Neighbor gerçek hayat, hayat oynayacağız maskesiyle.
Ya yeter ya. Çok güzel şeyler çekeceğiz.
Saklambaçlar oynayacağız.
Hayır, saklambaç oynamayacağız. Ya arkadaşlar.
Squid Game oynayacağız.
Hayır de.
Abi vur hadi.
Arkadaşlar bu yeni e, koruma kalkanları benim çok gıcık ediyor.
Şimdi arkadaş ikimiz birlikte oynayalım abi.
Ya onun tamam. Ah. Ya Yine şu pub. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar videoyu durdurduk.
Ee, şey hemen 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 hemen.
Birlikte oynayacağız.
Allah.
Sakacağım.
Çık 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 çık.
Abi ne Anne.
Ee, şey arkadaşlar.
Evet abi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Oradan çıkmak biraz zorlandık. Hemen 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 play play.
Play play play.
Ay okçu ve hesap yapacaktık arkadaşlar için. Evet.
Hmm.
Meleksu böyle kemiğini of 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 çok güzel oluyor.
Ya abi.
Aa, films. Hayır. Ha. Ya. elli altı can. O benim. O benim. O benim. Hayır ya. Arkadaşlar Esra.
Yes arkadaşlar.
Ya, sen kim artistsin?
Sana artizm.
Ya.
Ne oldu?
Arkadaşlar mı? Of, öl öl, dans dans dans. Dans. Ölmüyor. Arkadaşlar bu ölümsüz çocuk he. Kalp kalp isteriz. Kalp isterim. Sen onu at at.
Kalpi ben alacağım.
Sen at onu at. Kalp benim kalp. Kalbi vermem. He he he. De bir dakika atma. Ha dur. Neyse boş ver. Hayır. Şehit olamayız arkadaşlar. Yes. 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 Arkadaşlar yine öyle.
Arkadaşlar. Bir canım kaldı. O can benim.
Hayır.
Oh.
Hayır. Aa, arkadaşlar şu an boss'um ben. Boss. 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 Kazandım. Ha ha ha.
Hayır bir can daha var. Ben aldım ya.
Diye kafanın üstünde can. Hayır. Ha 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 hayır. Hayır.
Kellendim.
Ama bak canıma bak. Hayır ya. Hayır. <laughs> Arkadaşlar Meleksu yapıştı. Hayır. <laughs> Öldü. Of.
Bir can geldi.
Oh ya geldi. <laughs> Tek canım var çocuğum. Yes. Ben de öleceğim biraz. Yes.
Abim kazandı ama iyi oynadığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar videoyu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Attım.
Hayır, ben seni yiyeceğim.
Arkadaşlar şimdi gösterelim. Bu daha hızlı atıyor bak.
Hangisi o?
Bak şuradan bak.
Ya ama.
Ve böyle hep atacağım. Yes. Çarpıl biraz.
Ben sana atıyorum, neden olmuyor?
Bak hocam.
Oha gel.
Bak şuradan. Bak şuradan da vardı.
Hayır.
Uf. Ne atıyorsun?
Hayır.
Kafamda attı. Hayır, hayır. Uf. <laughs> Eğilmesem. Bam. La. Hayır, hayır, o kalp benim. Ha.
Hayır bile.
Aha, of of. İki kalp fazla.
Ama sen şanslısın, benim üstüme geliyor.
Of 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 of.
Ama benim üstüme geliyor.
Yine kazandım. Bravo. Bak arkadaşlar, Allah.
Evet arkadaşlar.
Kafa biraz yandı arkadaşlar.
Hmm, yanacak o kafa.
Sıfır maça kaçtı benim. Hayır. Hayır de. Gerçek hayatta da açıyor da neyse. De bence atma, boş boşuna atma.
Nasıl geldi?
Yes.
Nasıl ya?
Bir tane bile ölmedim. Uf, ayarladım. Ha, sen aşağı at at. Hop. Pum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar yeniyorum. Meleksu Noob. Oh, çarpıl çarpıl. Çarpılmak güzel bir şeydir.
Ya abi.
Üç tane atarım, sen gör.
Nasıl üç tane?
Bak böyle basılı tutuyorsun. Üç. Aa.
Bence üç tane gerek.
Hayır. Aga hayır, bir tane aga. Aga. Ama son anda can aldım. Oo.
Evet bak geldi.
Yes! Arkadaşlar yendim, bitirdim, dolma yaptım, bitirdim.
Nasıl attım?
De, bu son.
Yine reklam.
Arkadaşlar bir sefer de e, şey, hayır e, mızrakçı.
Kalkanlı yaptım.
Uf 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 uf. Hayır. Uf arkadaşlar Meleksu'nun üstündeki mızrakları görüyor musunuz?
Asıl abimin üstündekine bakıyorum.
<laughs> Uf bir headshot'tan, of iki headshot'tan, üç headshot.
Nasıl oldu?
Tamam. Hayır ya arkadaşlar var ya çok saçma bir kardeş bu. Uf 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 fıra. Biri kafasından biri ayağından yapıyor. <laughs> Melek'in kafasındaki. Aa. Ay. <laughs> De kalpliler. Of tam ortasından geçti. Arkadaşlar Meleksu şu an konuşmuyor. De bir dakika bir dakika oyun dursun oyun dursun. De dur.
Nasıl?
Dur bir dakika. Ay arkadaşlar video. Ben kendi kendime konuşmayı çok sevmem de. Uf yes hayır hayır onu vermem. O kalbi vermem, ölecek. Arkadaşlar. Ama sinirlendim artık. Kafamdaki şey. Hayır nereden geldi o? <laughs> Arkadaşlar üstümdeki mızraklar geliyorsunuz yani.
Bende daha daha var arkadaşlar.
Ay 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 ay. Hayır hayır hayır. Yetişiyor. Ah yes. Hem vurdum. Bay bay. İki can. Arkadaşlar bugün sizlerle böyle böyle iki vs iki oynadık. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah Allah Allah. Hem de kardeşimle video gelmek için bir abone. Eee hu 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 hu. Da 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 da.
Dediğim gibi arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Yorum yapmayı da unutmayın.
mızrakçıyı biraz daha zengin yapacağım ben. Sen al o, o canı alana kadar öleceksin. Yes.
Cana odaklanmış arkadaşlar bu. Of.
Sen mi aldın ben mi?
Ben aldım ben. Senin canı var hala. Hayır ya, indirdi beni. Ee, puh.
Neden can gelmiyor arkadaşlar ya?
Öleceğim. Şu an canım az. Hile. O canı vermem. Vallahi vermem. Billahi vermem. Hayır. Hayır ya, ben de atıyordum ya. Biraz bir saniye geç. Uf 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 uf. Kafasına mızraklar birikti. Allah. Du, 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 du. Arkadaşlar diğer videoda kasmaya çalışacağım da. Ah. Bak can diyor. Yeter can git sen. İstemiyorum sizi. Can sizi istemiyorum. Can.
Yes!
Arkadaşlar yeter ama.
Arkadaşlar şansıma.
Bu çocuk ne saçlı. Ölmüyor bir de. Yeter. Hadi bak son. <laughs> Ne?
Senin ama canın fazla.
Arkadaşlar bu ne? Nasıl bir proluk geldi bu çocuğa? Ha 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 ha.
Hayır, o canı ben alacaktım.
Ağlamadım. Artık öleceğim. Arkadaşlar bir saattir şu çocuğu yenemedim ya. Yakışır mı bize? Aha hu hu.
Olmuyor arkadaşlar.
İç gibi of. Yes. Yes. Can alsaydım.
Evet arkadaşlar, abim kazandı.
Pro'yuz tabii arkadaşlar. Bir de okçularla mı yapacağız? Bakalım kaç dakika? Evet. Okçular teker teker.
Evet arkadaşlar.
Okçuların. Dur arkadaşlar bir şey. Neyse sonra yaparız arkadaşlar. Ay dur, görüntüyü açayım. Bak şuradaydı. Aa gitti. Arkadaşlar bile tam görün. Ves fıs fıs fıs. Akçalı arkadaşlar okçu yani yani yani. Gördüğünüz gibi yani yani. Okçu da konuşturuyorum proluğumu. Uf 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 arkadaşlar.
Başlasın.
Okçuluğumu prolaştırıyorum ben. Pro pro okçu Rambo. Pro pro okçu Rambo.
Ama arkadaşlar abimde bir sürü canı oluyor. Benim hemen canım bitiyor.
Arkadaşlar bu okçu krallığımı Ana uf uf ikizdi. Hayır yes.
Of arkadaşlar bir tane de ok yemedi çocuk, yazık. Arkadaşlar boş verin siz şu.
Aldım kazandı.
Yeah. Arkadaşlar bir de şimdi şöyle e, şey yapmak istiyorum bir dakika. Ses de bir dakika.
Değil mi? Büyücü.
Bir dakika. Bir dakika. Ya bir bak bunu güçlenmeden olmaz arkadaşlar.
Büyücü.
Söz ver, verdim işte. Hayır, ha doğru yere. Hayır değil, o kötü. Şuralar mı biz de?
Evet.
Allah arkadaşlar çok para çok para. Ay. Aa, okçuyu almayacaktım ben. Neyse okçu da güçlü olsun değil mi anne?
Nerede var? Nerede var?
Ya ne bir T L paramız mı var? Evet paramız çok zenginiz de.
yetmiş beş bin.
Bu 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 bu.
yetmiş beş bin evet.
Arkadaşlar ucuz korona zaten var.
<laughs>
Koronada vallahi pahalı her şey, ben şunu alam. Bir. Oh. Ben bunu giydirmeyi unutmuşum. <laughs> Ya kazıklandım arkadaşlar ya. Arkadaşlar kazıklandığım için çok mutluyum gerçekten.
<laughs>
Vallahi.
otuz iki T L sattın. Yazık sana.
sekiz T L mi?
Neden sattın?
Ay. Arkadaşlar bir el daha oynayacağım.
Ama şey büyücü, büyücü.
Ya büyücü arkadaşlar.
Ama büyücüyü seviyoruz biz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Belki sevmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sinema gibi ha vallahi öyle. Ama biz de yoruluyoruz. Biraz ha hadi. Tamam.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar daha güçlü müyüz?
Hayır, ben daha da güçlü.
Uf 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 uf. Buz buz buz.
Dedim kura bütün yolları boyundayız. Susa.
Okçu! Uf, dondurdu.
Kura. Bütün yolları. Ben neden durduramıyorum?
Çünkü bana gelmiyor.
Anladım.
Hayır.
Hadi kura bütün yolları boyunca.
Uf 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 iyi iyi. Dondur dondur. Dondur dondur.
Ama ben neden olmuyor?
<laughs> Dondur. Dondur dondur. Dondur.
Dur dur. <laughs> Arkadaşlar şu dondurma şeyi çok güzelmiş. Pıt pıt pıt.
Ucunu kaptırmam.
Benim dondurma şeyi bil- Arkadaşlar canlarıma bak. Hoppa. Güzel mi dedi ayak yemek? Öldü, öldü. Yes. Abone olup like atmayı unutmayın. Meleksu da bir şeyler söylesin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim kan- Meleksu Nacar kanalıma like atmayı, bir de bu kanala abone olmayı ve like atmayı, benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Diye uzatma bence.
Hoşçakalın, sevgiyle kalın.